Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir'den yepyeni paylaşımlarla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Emanet dizisinin güzel çiftinden çok özel paylaşımlarımızı, romantik görüntüleri, sevgilileriyle olan özel paylaşımlarını sizler için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.